Siyah Lale, Tutku, İhanet ve Güzelliğin Hikayesi. Lahey'in üzerindeki kara bulutlar ve ihanetinin senfonisi. Yıl bin altı yüz yetmiş iki, Felaketler Yılı. Hollanda, denizden gelen fırtınalara alışık olsa da, bu kez fırtına doğanın değil, doğrudan halkın bağrından kopmaktadır. Gökyüzü, sanki gelecek felaketleri haber verircesine gri ve ağır bulutlarla kaplıdır. Sokaklar barut, öfke ve çamur kokmaktadır. Masalımızın başladığı yer olan Lahey, o gün bir başkentten ziyade, avını bekleyen bir sırtlan sürüsünün yuvasına benzemektedir. Şehrin meydanlarında yükselen uğultu, yaklaşan bir toplumsal cinnetin habercisidir. Bu kaosun tam ortasında iki dev isim durmaktadır. Johan ve Cornelis de Witt. Onlar, Hollanda'nın gemisini fırtınalı sularda ustalıkla yüzdüren kaptanlardı. Ancak halk, açlığın ve korkunun etkisiyle, kendilerini kurtaran elleri ısırmaya çoktan karar vermişti. Johan de Witt, haksız yere hapsedilen kardeşini hapishaneden çıkarmaya gittiğinde, aslında kendi ölümüne, o karanlık ve geri dönüşü olmayan yola yürüdüğünü biliyordu. Alexandre Dumas, bu iki kardeşin sergilediği sarsılmaz asalet ile onları parçalamaya gelen güruhun vahşetini keskin bir tezadın içine yerleştirerek anlatır. Meydandaki kalabalığın kan donduran haykırışları zindan duvarlarında yankılanırken, Cornelis de Witt, titreyen elleriyle değil, sarsılmaz bir sadakatle son hamlesini yapar. Yanındaki sadık uşağı Kreki'ye dönerek, kaderini belirleyecek olan o paketi uzatır ve şu tarihi sözleri fısıldar. Git oğlum, bu kağıtlar, benim hayatımdan daha değerli. Onları Dordrecht'te, Cornelius van Baerle'ye ulaştır. Ama sakın unutma, bu mektuplar, ya birer can kurtaran simididir, ya da birer ölüm fermanı. Bu anlarda şehirde adeta bir kıyamet kopmaktadır. Dumas, de Witt kardeşlerin katledilmesini sadece bir cinayet değil, bir toplumsal cinnet olarak tasvir eder. İnsanlar, bir zamanlar alkışladıkları ve vatanın kurtarıcısı olarak gördükleri adamların cansız bedenlerini sokaklarda sürüklerken, bu vahşetin tam zıttı bir noktada, Dordrecht'in sessiz, huzurlu ve çiçek kokulu bir köşesinde Cornelius van Baerle yaşamaktadır. Van Baerle için dünya, siyasi haritalardan, savaşlardan veya kanlı ayaklanmalardan değil, sadece taç yaprakların kusursuz diziliminden ve renklerin büyüsünden ibarettir. O, parayı bir amaç değil, sadece daha nadir lale soğanları alabilmek için bir araç olarak gören bir çiçek dervişidir. Vaftiz babası Cornelis de Witt'in gönderdiği o tehlikeli mektuplar evine ulaştığında, Cornelius onları hayatını karartacak siyasi sırlar olarak değil, sadece sevdiği birinden gelen kıymetli bir emanet olarak görür. Mektupları bir lale soğanını paketler gibi büyük bir özenle, ancak içeriğine bir kez bile bakmadan saklar. Onun için o paket, sadece tozlu raflarda veya lale sandıklarının arasında bekleyecek bir hatıradır. Dumas, bu trajik ironiyi şu unutulmaz cümlelerle vurgular. Dışarıda bir imparatorluk yıkılıyor. İki büyük devlet adamının kanı kaldırımları boyuyordu.
Ama Cornelius'un tek endişesi, rüzgarın lale fidelerine zarar verip vermeyeceğiydi. Bir yanda tarihin gürültüsü, diğer yanda doğanın sessiz mucizesi vardı. İşte bu masalsı trajedi. Cornelius'un o meşhum mektupları lale soğanlarının arasına yerleştirmesiyle doruk noktasına ulaşır. O an, farkında olmadan ölüm ile güzelliği, ihanet ile masumiyeti aynı kutuda birleştirmiştir. Hayatının tek gayesi olan büyük siyah laleyi bulma hayali, artık bu karanlık siyasi sırlarla geri dönülemez bir şekilde iç içe geçmiştir. O gün Lahey'de dökülen kardeş kanı, çok geçmeden Cornelius'un cennet bahçesine sızacak ve onu hayatının en büyük imtihanına, zifiri karanlık bir hücreye sürükleyecektir. Ancak Cornelius, üzerine çökecek olan bu felaketten habersizdir. O gece, bahçesindeki taze toprakların ve lale yapraklarının kokusunu içine çekerek derin bir uykuya dalar. Rüyasında ise ne sokaklardaki savaşları, ne yükselen darağaçlarını ne de dökülen kanları görür. Onun rüyasını süsleyen tek şey, dünyanın en siyah, en asil ve en imkansız çiçeğidir. Siyah lale. İkinci bölüm. Büyük yarışma ve ihanetinin sinsi gölgesi. Lale çılgınlığı ve büyük hayal. On yedinci yüzyıl Hollanda'sı, tarihin gördüğü en zarif ama en amansız tutkuya ev sahipliği yapıyordu. Tulipomania. Çiçekler artık sadece bahçe süsü değil, borsaların kalbi, servetlerin anahtarı ve prestijin simgesiydi. Bu dönemde Harlem Çiçekçilik Derneği, doğanın sınırlarını zorlayan bir duyuru yaptı. Kim ki daha önce hiç görülmemiş, üzerinde tek bir renk lekesi olmayan, kömürden daha siyah ve kadife kadar yumuşak büyük siyah laleyi yetiştirmeyi başarırsa, tam yüz bin gulden altınla ödüllendirilecekti. Varlıklı bir tıp doktoru olan Cornelius van Baerle için bu ödül, paradan ziyade bir mucizeyi var etme şansıydı. Cornelius, Dordrecht'teki evinin çatı katını bir laboratuvara, bahçesini ise bir mabede dönüştürdü. Günlerini toprak karışımları yaparak, gecelerini ise rüzgarın yönünü takip ederek geçiriyordu. Onun için her lale soğanı, içinde bir ruh taşıyan, uyandırılmayı bekleyen bir bebekti. Dumas, Cornelius'un bu kutsal tutkusunu şöyle tasvir eder. Lale, bir çiçekten fazlasıydı. O, doğanın insan sabrına verdiği bir cevaptı. Cornelius, siyahın derinliğinde Tanrı'nın gizli mürekkebini arıyordu. Her büyük hayalin yanında, o hayali gölgelemek isteyen bir haset pusuda bekler. Cornelius'un yan komşusu Isaac Boxtel, ömrünü lalelere adamış ancak Cornelius kadar yetenekli ve şanslı olamamış bedbaht bir adamdı. Boxtel için Cornelius'un başarısı, kendi yetersizliğinin bir kanıtıydı. Kıskançlık, Boxtel'in damarlarında bir zehir gibi dolaşmaya başladı. Kendi bahçesini ihmal eden Boxtel, bir teleskop satın alarak günün yirmi dört saatini Cornelius'u gözetlemeye adadı. Penceresinden yan evin bahçesini, Cornelius'un her hareketini, hatta lale soğanlarını nasıl okşadığını bile izliyordu. Boxtel artık laleyi sevmiyor, Sadece Cornelius'un o laleyi yetiştirmesinden nefret ediyordu. Dumas, Boxtel'in içindeki bu karanlığı şu çarpıcı cümleyle anlatır. Kıskançlık, başkasının saadetini kendi felaketi sanan ruhların en korkunç hastalığıdır. Boxtel, Cornelius'un çiçekleri açtıkça kendi ruhunun solduğunu hissediyordu. Pusudaki yılan ve ihbar. Boxtel, teleskopuyla sadece lale soğanlarını değil, bir gece Cornelius'un odasına giren o gizemli paketi de gördü. Cornelius'un vaftiz babası Cornelis de Witt'ten gelen ve lale soğanlarının arasına gizlenen o meşhum paket, Boxtel için beklediği altın fırsattı. Paket içeriğinin vatana ihanet belgeleri olduğunu tahmin etmek onun için zor değildi. Çünkü o dönemde de Witt kardeşlerin ismi zaten ölümle anılıyordu. Boxtel, bir bilim insanından bir ajana dönüştü. Cornelius'un en nadide üç lale soğanını, siyah lalenin tohumları, yetiştirmeye çok yaklaştığını anladığında, ihanetinin düğmesine bastı. Amacı Cornelius'u sadece hapse attırmak değil, onun elindeki o paha biçilemez soğanları çalmaktı. Kendi çıkarları için bir insanın hayatını hiçe sayan Boxtel'in bu alçaklığı üzerine Dumas şu notu düşer. Bazı adamlar vardır ki, bir başkasının mahvından kendine bir merdiven kurmaya çalışır. Boxtel, o merdiveni masum bir adamın mezarının üzerine inşa ediyordu. Böylece, sadece bir çiçek uğruna, bir komşu diğerine en büyük tuzağı kurdu. Cornelius siyah lalenin rüyasını görürken, Boxtel onun için çoktan karanlık bir zindanın kapılarını aralamıştı. Üçüncü bölüm. Zindan duvarlarında yeşeren umut ve Rosa'nın ışığı. Gecenin karanlığında gelen felaket Cornelius van Baerle, hayatının en büyük keşfine, yani o kapkara, kadifemsi lale soğanlarını toprağa emanet etmeye hazırlanırken, kaderin sinsi bir tuzağı kapısına dayanmıştı. Boxtel'in ihbarı meyvesini vermiş, askerler Cornelius'un huzur dolu evini darmadağın ederek onu vatana ihanet suçlamasıyla tutuklamışlardı. Cornelius, sürüklenerek götürülürken bile sadece o üç paha biçilemez lale soğanı için endişeleniyordu. Onları gömleğinin kıvrımlarına, kalbinin hemen üzerine saklamıştı. Dumas, Cornelius'un bu çaresizliğini şöyle tasvir eder. Bir adamın tüm dünyası bir avuç toprak ve üç küçük soğandan ibaretse, zindan onun için sadece çiçeklerinden ayrıldığı bir yerdir. Özgürlüğünden değil. Loevestein zindanları ve gardiyan Gryphus Cornelius, Hollanda'nın en korkunç hapishanelerinden biri olan Loevestein'e kapatıldı. Burası rutubet kokan, güneşin uğramadığı, taş duvarların soğukluğunun insanın ruhuna işlediği bir yerdi. Gardiyanı ise, çiçeklerden nefret eden, kaba ve acımasız Gryphus'tu. Cornelius için burası bir mezardan farksızdı. Ta ki o karanlık koridorlarda masalsı bir ışık belirene kadar.
Rosa, karanlıktaki çiçek. Bu karanlık zindanın tek tesellisi, Giripus'un kızı Rosa'ydı. Rosa, babasının aksine merhamet dolu, saf ve bir o kadar da güzel bir genç kızdı. Cornelius, hücresinin demir parmaklıkları arasından bu güzel kıza sadece kalbini değil, o paha biçilemez sırrını da açtı. İdam cezasıyla yargılandığı o günlerde, elindeki üç siyah lale soğanını Rosa'ya emanet etti. Dumas, bu iki ruhun buluşmasını masalsı bir dille anlatır. Zindanın en karanlık köşesinde, bir lale soğanı ve bir genç kızın kalbi aynı anda çarpmaya başladı. Biri toprağın altında, diğeri ise umudun içinde filizleniyordu. Eğitim ve aşkın doğuşu. Rosa okuma yazma bilmiyordu. Cornelius ise bir bilim insanıydı. Hücre kapısının küçük mazgalı, onların hem sınıfı hem de sığınağı oldu. Cornelius, Rosa'ya lale yetiştiriciliğinin tüm sırlarını öğretirken, ona aynı zamanda alfabeyi ve aşkı da öğretiyordu. Rosa, her gece babasından gizlice bir saksı toprağı Cornelius'un hücresine yaklaştırıyor. Siyah lalenin büyümesini birlikte izliyorlardı. Bu süreçte aralarında geçen konuşmalardan birinde Cornelius şöyle der. Bak Rosa, bu çiçek senin ruhun gibi simsiyah bir geceden doğacak ama güneş vurduğunda parlayacak. Sen ona bakarsan, o da bizim özgürlüğümüz için açacak. Boxtel'in takibi ve tehlike. Ancak hain Boxtel pes etmemişti. Jakob takma adıyla hapishaneye sızmış, bir gölge gibi onları izlemeye başlamıştı. Siyah lale her gün biraz daha büyürken, Boxtel'in hırsı da o oranda bileniyordu. Cornelius zindanda ölümle yaşam arasındaki ince çizgide yürürken, Rosa ve siyah lale onun tek yaşama tutunma sebebi haline gelmişti. Dumas, bu sabır ve sadakat dolu süreci şu sözlerle özetler. Aşk, en sert kayanın üzerinde bile çiçek açtırmasını bilen tek güçtür. Cornelius'un zindanı, Rosa'nın varlığıyla artık bir bahçeye dönüşmüştü. Dördüncü bölüm. İmkansızın doğuşu ve ihanetinin pençesi. Karanlıkta bir mucize. Siyah lale açıyor, zindanın rutubetli duvarları arasında, Rosa'nın şefkatli elleri ve Cornelius'un bilgeliği birleşince doğa, insan iradesine boyun eğdi. Rosa, Cornelius'tan aldığı talimatlarla toprağı her gün havalandırıyor. Saksıyı gün ışığının en küçük sızıntısına doğru çeviriyordu. Ve nihayet o mucizevi gece geldi. Siyah lale, önce koyu bir mor, ardından gece kadar derin, kadifemsi bir siyaha bürünerek kadehini açtı. Dumas, bu eşsiz güzelliğin doğuşunu şöyle tasvir eder. Dünya üzerinde hiçbir ressamın paleti, hiçbir şairin hayali bu kadar derin bir karanlığı bu kadar parlak bir ışıkla birleştiremezdi. O, doğanın kendi elleriyle yazdığı bir gece şiiriydi. Bu sadece bir lale değil, Cornelius'un özgürlüğü, onuru ve aralarındaki o saf aşkın mührüydü. Ancak bu mucize, aynı zamanda felaketin de habercisiydi.
Sinsi Gölge, Boxtel'in hırsızlığı pusuda bekleyen Isaac Boxtel, namı diğer Jacob, Cornelius'un hücresinden gelen heyecanlı fısıltıları ve Rosa'nın sevinç gözyaşlarını bir gölge gibi takip etmişti. Rosa, çiçeği Harlem'deki yarışmaya götürüp Cornelius'un masumiyetini kanıtlamak için hazırlık yaparken, Boxtel o korkunç planını devreye soktu. Bir gece yarısı, Rosa'nın yorgunluktan uyuyakaldığı o kısa anda, o paha biçilemez saksıyı çaldı. Ertesi sabah Rosa uyandığında, yerinde yeller esen o boşluğu gördüğünde dünyası başına yıkıldı. Dumas, Rosa'nın bu çaresizliğini şu sözlerle anlatır. Bir hırsız sadece bir eşyayı çalmaz. O, bir insanın ruhunu, emeğini ve umudunu da beraberinde götürür. Rosa için o saksı, Cornelius'un kalbiydi. Beşinci Bölüm. Harlem'de Adalet ve Büyük Final. Rosa'nın cesareti Boxtel, çaldığı siyah lale ile birlikte Harlem'e ulaştı ve kendisini Büyük Siyah Lale'nin tek yaratıcısı olarak tanıttı. Ödül töreni için muazzam bir hazırlık yapılmıştı. Ancak Boxtel'in hesaplamadığı bir şey vardı. Rosa'nın aşkından aldığı cesaret. Rosa, babasının tüm engellerine rağmen yollara düştü ve Harlem'e, Prens William of Orange'ın huzuruna kadar ulaştı. Prensin huzurunda hakikat büyük gün geldiğinde, Harlem meydanı mahşer yeri gibi kalabalıktı. Boxtel, elinde simsiyah parlayan lale ile kürsüye çıkmış, yüz bin guldenlik ödülü almaya hazırlanıyordu. Tam o sırada Rosa kalabalığı yararak öne atıldı ve bağırdı. O çiçek benim. Onu yetiştiren ise zindanda haksız yere yatan bir adamdır. Prens William, Rosa'nın gözlerindeki o sarsılmaz kararlılığı gördü. Cornelius da o gün zincirlerle tören alanına getirilmişti. Prens, Rosa'ya çiçeğin nasıl yetiştirildiğini sordu. Rosa, Cornelius'un kendisine öğrettiği tüm teknik detayları, toprağın karışımından soğanların saklanma şekline kadar birer birer anlattı. Boxtel ise kekeleyerek tek bir teknik soruya bile cevap veremedi. Prens William, lale soğanlarının sarıldığı o eski kağıtları inceleyince, bunların Cornelis de Witt'in vasiyeti ve Cornelius'un masumiyet belgesi olduğunu anladı. Adalet, en sonunda tecelli etmişti. Dumas, bu zafer anını ve Boxtel'in sonunu şöyle anlatır. Gerçek, bazen toprak altında bir lale soğanı gibi bekler. Ama vakti geldiğinde en sert taşı bile delip gün yüzüne çıkar. Kötülük ise kendi kazdığı kuyuya, kendi hırsının ağırlığıyla düşer. Boxtel, ihanetinin ve hırsının ağırlığı altında, kalbinin durmasıyla orada can verirken, Cornelius van Baerle özgürlüğüne kavuştu. Prens, yüz bin guldenlik ödülü Rosa ve Cornelius'a takdim etti.
Son söz. Lalelerle bezeli bir ömür. Cornelius ve Rosa, Dordrecht'teki o huzurlu bahçeye geri döndüler. Artık ne zindanlar vardı ne de hain komşular. Bahçeleri, dünyanın en güzel siyah laleleriyle donatıldı. Ancak onlar için en değerli çiçek, zindanın karanlığında birbirlerine olan aşklarıyla yeşerttikleri o ilk laleydi. Kitabın sonunda Dumas, okuyucuya şu bilgece öğüdü bırakır. Hayatta her şey solar. Krallıklar yıkılır. Altınlar tükenir. Geriye kalan tek şey, sabırla büyütülen bir aşk ve tertemiz bir vicdandır.